Merhaba arkadaşlar, bugün de pastanelerde yaş pasta keki ve rulo pastalar nasıl yapılır, hangi malzemelerle yapılır onu sizlerle paylaşmak istiyorum. Pastanelerde ben kendim de pastacı olduğum için çok çok iyi bilirim. Katkı maddesi olmadan hiçbir pastanede yaş pasta çıkmaz. Bunu söylemek istiyorum. Tabi bu arada meslektaşlarım beni eleştirebilir veya tepki de alabilirim. Hiç önemli değil. Önemli olan doğruları konuşmaktır. Ve rulo pastamızda mutlaka ve mutlaka bunda da var. Katkı maddesi kullanmış vaziyetteyiz. Zaten kullanılmadan bunlar bu şekilde olmaz. Sünger gibi hiçbir zaman yaş pasta keki olmaz. Bu rulo pastamızın kekidir. Şimdi sizlere kullandığımız katkı maddelerini göstereceğim. Nelerle yapıldığını göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi katkı maddesi dediğim Ovalex'tir. Ovalex nedir? Ovalex yaş pastalarda ve keklerde, pastanelerde kullanılan bir katkı maddesidir. Şöyle sabun şeklinde ve bu olmadan hiçbir pastacı ve hiçbir pastanede yaş pasta keki yapmasına imkan yoktur. Ne yazık ki sağlıkla oynanmıyor, oynanmıyor değil ama mecburen kullanılıyor. Bu olmadan da olmuyor. Evlerde yapıldığı gibi değil tabi, doğal değil, organik değil. Şimdi biz yaş pasta kekine ve rulo pastalara ovalex dediğimiz katkı maddesi kullanıyoruz. Kabartma tozu kullanıyoruz. Yumurta kullanıyoruz. Ve un kullanıyoruz. Şeker ve su. Bunlar hepsi yumurta beyazı ayrı, sarısı ayrı, kesinlikle pastanelerde olmuyor. Katkı maddesi olduğu için daha pratik, daha hızlı yapılıyor. Bütün malzemeleri miksere koyup 5 dakika çırptıktan sonra rulo pasta kekimiz hazırdır arkadaşlar. Şimdi onu hazırlamaya geçiyorum. Evet, yumurtamızı kazanımıza döktük ve şekerimizi de ilave ediyoruz. Şekerden sonra unumuzu da dökelim. Sıra geldi kabartma tozuna. Evet arkadaşlar, sıra geldi o istemediğimiz, hiç istemediğimiz katkı maddesine. Katkı maddemizi de katalım. Tabi dediğim gibi bu olmadan hiçbir pastanede yaş pasta keki ve rulo sarma kekleri asla ve asla olmaz. Şunu da söylemek istiyorum. Bu videomu paylaştıktan sonra tepki de alacağım eminim. Pastacı arkadaşlarım iletişime geçecektir. Ama ne yazık ki kullanıyoruz. Ve geriye suyumuz da kaldıktan sonra mikserimizi çalıştıracağız. Mikserimizi 5 dakika çalıştırdıktan sonra harika bir kabarma elde edeceğiz bu mikserle.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kabarması gayet güzel ama katkı maddesi sayesinde bu kadar kabardı bu. Şimdi bunu ince bir şekilde tepsilerimize döküp fırında pişireceğiz. Evet arkadaşlar, rulo sarmalarımız hazır ve bunları 200 derece ısıttığımız fırında pişireceğiz. Rulo keklerimiz pişti şu an. Gördüğünüz gibi gayet güzel görünüyor ama dediğim gibi ne yazık ki katkı maddesi olmadan da bu olmaz. Pastanelerde dediğim gibi yaş pasta ve keklerde kullanılmasa asla ve asla olmaz. Ve sarılması da gayet güzel, hiç parçalanmadan sarılıyor. Evet arkadaşlar, videomu izleyip beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Teşekkür ediyorum herkese.